Selamlar değerli dostlarım. Yeni bir P U B G Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün Livik haritasındayız. One Man Squad olarak hemen. Adam mı geldi lan? Oğlum. Lan adam gelmiş. Havadakileri bile vuramadım ya. Neyse hemen şunları aç. Ya senin yüzünden adamları vuramadım. O M dördü bana verir misin ya? O altı X de bulmuş. M dört ve U M P yapalım arkadaşlar bugün. Okey okey. Biraz mermi sıkıntısı yaşayabiliriz ama bakacağım şuralara. Karşıya inenler vardı. Buralar kalabalık. Hemen şuradan bir bombamızı alalım. Şu altıyı üçe çekelim. Kör olmayalım. Bu arada arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Sefalara getirdiniz. Bu ne lan? Yan dolu. Şu yana bir bomba. Şurada adam. Patla. Hayır be, kaçma. Patladı. Güzel. O direkt öldü. Tamam. Sen ne yapıyorsun orada? Hayır. Hayır be. Bu hiç iyi olmadı. Şuradan bir uçabilir miyim? Hayır. Adam bakacak. Bak bakalım. Çok güzel havada uçtun. Ya sen ne güzel rushladın öyle bana ya. Arkadaşı nerede bunun? Ulan. Adam girdi çatıdan. Hayır lan. Bunları ben yakacağım ya. Orada ben iki kişi gördüm ama diğeri nerede? Evet ya, emindim. Hala gelen var. Hala paraşütle inenler de var. Ulan botmuş bu. Bot gel buraya. Hadi be. Orada adam var. Yukarıya çıkacak mı? Çıkmıyor lan. Kapıdan da inmiyor. O baygın. Seni çekeceğim. Arkadaşın oraya gitmişti değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Şurada bir enerjimizi içelim. Bu arada arkadaşlar videolara bir beğeni atarsanız, bir yorum atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü videolara beğeni, yorum çok az geliyor ya.
Adamda pompalı var. Hayır lan. Lan bir orada bir oradasın ya. Ah be. Ulan pompalı var diye bir adama rushlayamadım. Tırstım ha. Şuradan şöyle bir karşıya geçelim. Evet. Midstein hala dolu olabilir arkadaşlar. Yedi biraz. Ona bir bomba. Şu bombayı tutar mısın? Öldü. Ya arkadan şu balonla uçma sesleri beni çıldırtacak ya. Şöyle bakacağım şu çatıdan. Burası gayet cover gibi. Arkadaşlar tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu arada videoya hala like atmadıysanız bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Gerçekten like'lar çok az geliyor ya. Aa, motorla gelen var. Lan. Hadi bakayım. Oo, arkadan ateş var. Oğlum buralar dolu. Benim diğer kili çektiler mi? Yok, şurada biri. Kili de ben alayım. Abi. Konumumuz güzel ama şu yukarıda birisi var ya. Nereden ateş etti o? Arka drop'un oradan da birisi ateş etti. Arkadaşlar bu videoda... Hayır hayır. Hayır hayır. Biri baygın. O da baygın. Benim kilimi mi almaya çalışıyordu bu? Ama burada adam var. Bunlar bot muydu ya? Benim kilimi almış olabilir mi? Yo. Kilim bir tanesi burada. Güzel güzel güzel. on altı kilimiz oldu bu arada oğlum. Hiç Midstein'den çıkmadan. O ne lan? Orada adam var. Orada adam var.
Bak ya. Hayır. Ulan. Kaldırmış ya. Arkadaşlar bir tanesini kaldırmışlar. Neyse şurada bir ağrı kesici enerji içelim. Canımızı fullleyelim. Oradan devam edeceğiz. Valla bu video like'ları hak ediyor bence arkadaşlar. Ne dersiniz? Yapma be. Lan dikkatim dağıldı. Neyse devam ediyoruz. Olmadı bu. on altı kill, iki bin iki yüz yetmiş yedi hasar. Bu maç olmadı arkadaşlar. Devam. Bak bak. Öldüler. O da baygın. Başka adam var mı acaba? Kaldırıyor mu seni? Abi nerede? Burada. Ayak sesi var dışarıda. Bot bu. Ulan. Öldü. Tamam. Balonla uçma sesi duydum. Tamam, hala adam var burada. Dedim çok geç kaldım sandım ama hala adam var galiba. Livik haritasında silah sesi duyduğumuz yere basacağız arkadaşlar. Önümde. Balon olmuş. Uçuyorsun. Bir saniye. Arka köprünün oradan da ateş geldi. Karşıdan da ateş geldi. Oğlum ne oluyor lan orada? Adamda bir de keskin nişancı var. Şuraya bir bomba ya. Bir bombalık işleri var. Direkt rush. Bombaya bayıldı bir tanesi. Balkonda. O ulan ölmedi sandım. Oh, ikisi bayılmış. Bu iyi oldu. Dışarıda bir fight var. Hemen onlara da bakmak istiyorum da. Burada bakarken canım da dolsun. Neredesiniz? Biraz önce ateş ediyordunuz oğlum. Neredesiniz? Gördüm. Bayıldı. Bu taraftan geliyor galiba bir ateşte. Ama nereden? Arada bul. Buradan bir ayak sesi.
Hayır hayır hayır. Ulan bu bot mu? Bu botmuş. Gördüm onu. O da baygın. Ha, arkada da var. Lan gir. Abi giremiyordum az daha. Şu gitti. Arkadaş da arkadan sinsi sinsi geliyordu ama gördüm bak aynı yerinde hala duruyor. Yakından bir tane ayak sesi var ama o bot olabilir. Göster lan. O da baygın. Bu bot mu? Bu bot. Tamam, güzel ilerliyoruz. Killleri topladık arkadaşlar. İlk atladığımız yerde adam yoktu ama sonradan killleri toplamayı başarıyoruz gibi. Hala bana arkadan biri ateş ediyor ama kim ya? Açığa çıksam ölür müyüm? O baygını da almak istiyorum. Aldım onu da, tamam. Ulan o arkadan ateş eden nerede ya? Yok abi, ateş etmiyor. Alan geldi. Yeni alan da verecek bu arada. Yeni alanı verdi. Biz safe'e gidelim arkadaşlar. O ne lan? Adam var burada. Gördüm onu. Alışveriş yapıyor. Oğlum alışverişler bitti lan, bitti. Hala alışveriş yapıyorsun ya. Abi alan kapanacak, çok vuracak bu arada. Safe'e girmem lazım. Daha yedi kişi var. Şu yukarıdaki kulübeyi alsam orası alan. Şu an safe'teyim. Ama nereden mermi yiyeceğimi bilmiyorum. Çok açıktayım ya. Arkadaşlar geriye kalan son üç kişi. Takım olma olasılıkları yüksek. üç versus bir kalmış olabiliriz. Bir tane adam var orada lan. Abi nasıl ya? Çıldıracağım, kafayı yiyeceğim ya. Adam direkt benim üzerime geliyor ya. Ulan nereden biliyorsun benim burada olduğumu? İzleyeceğim bunu ya.
Get the zone, number one, get the zone.
Abi bu adam hile değilse ben bir şey bilmiyorum ya. Bir saniye izleyeyim de. Ya da direkt bildireyim. Röntgen, otomatik nişan. Bildirdim. Senin haricinde iki kişi var. Bak. Lan duvara niye ateş ediyorsun? Oğlum adam duvarı izliyor lan. Bak bir tane de orada var kesin. Ya abi. Arkadaşlar lütfen yoruma yazın. Sizce bu hile mi? Bak. O ne lan? Oğlum otomatik nişan var adamda. Eğim direkt dönüyor. Bak adamı nasıl takip ediyor. Ya ulan bize denk gelir ya. Win almak için girdiğimiz oyunda hile adam bize denk gelir ya. Baygın da orada taşın arkasında çıkacak mı diye bekliyor. Ulan şerefsiz ya. Bak adamın nerede olduğunu bak şu an ayak sesi veriyor da buraya geldiğine emindi yani. Öldürün lan şunu. Biz ta nerelerden çıktık geldik. on altı kill bin altı yüz elli dokuz hasar. Neyse. Ah ah.